Merhabalar tatlı güzel ruhlar. Bugün aklımdaki kişinin aklında mıyım? O da beni düşünüyor mu? Minvalinde bir açılım yapıyor olacağız. Umuyorum ki en yüksek derecede uyumlanırsınız. Evet, şimdi aklınızdaki kişiye odaklanmanızı istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Aklınızdaki kişiyi düşünün, ona odaklanın ve o enerjiyi buraya aktarın. Evet, bir kart kendini attı bile. Oo, bakın burada önemli bir mesaj var. Bu ne aslında biliyor musunuz? Geçmişle bir takım bağlarınızı kesmemiş olabilirsiniz. Ve yeni bir kişiyle bir takım ihtimaller istiyorsanız. Burada aslında iki seçenek var. Şimdi birincisini söyleyeceğim. Bu bahsettiğim. Yeni bir kişiyle bir şeyler istiyorsunuz. Yeni bir ilişki yaşamak istiyorsunuz. Onunla bir takım anılar biriktirmek istiyorsunuz ama aklınız hala ex partnerde ya da şimdi farkında olmadan da ex partnerinizi hala seviyor olanlar da olabilir. Tam tersi nefret ediyor olanlar da olabilir ama bir şekilde bağınızı hala kesmemiş olabilirsiniz. Burada gelen birinci mesaj sizler için buradaki bağlantıyı kesmeniz. Yani enerjinizi temizlemeniz adına o geçmişi şifalandırmanız diyebiliriz. Şimdi ikinci ihtimal ise burada siz bir ex için hani geri dönecek mi acaba, hala beni düşünüyor mu acaba, bana geri dönmek istiyor mu gibi, beni hala seviyor mu gibi şeyler soruyorsanız burada belki de sürekli bu konuyu düşündüğünüz için, sürekli bu konu üzerinde durduğunuz için birazcık o enerjiyi bir bırakmanız gerekiyor olabilir. Yani çok sıkı sıkıya tutunduğunuz şeyler size zarar verir. Bunu hep söylemişimdir. O yüzden biraz böyle enerjinizi ondan çekebilirsiniz belki. Bu ilk mesaj olarak geldi. Böyle desteden de fırladığı için hemen bir açıp bakmak <laughs> istedim. Bir tane daha fırlayan kartımız. Hatta şöyle açıp koyayım. Bir yandan bakayım ben hangi kartlarımız gelmiş diye. O güzel. Şöyle yapalım. Size daha rahat görün. Şimdi ben ilk gelen mesajın değerli olduğunu düşünüyorum. Birçok kişi çünkü geçmişiyle bağı kopartamıyor. Ama siz diyorsanız ki o konuda benim bir problemim yok ve şu anda benim bu açılımı dinlediğim kişi, niyet alıp dinlediğim kişi bir ex partner ve ben onunla tekrardan bir şeyler olur mu acaba, olacak mı ya da onun düşüncelerini, duygularını merak ediyorum diyorsanız da evet, şimdi bu açılımı dinleyin ama Birazcık da böyle bir şeyleri akışına bırakın. Hani insanın içinde inanç olunca o tevekkül olur ya, onun gibi birazcık bırakın bakalım. Hani her saniye böyle oldu mu olacak mı, aradı mı arayacak mı diye baktığınız zaman o zaman bir direnç oluşuyor arkadaşlar ve istediğiniz şeylerin size gelmesi gecikiyor ya da engelliyorsunuz o şeylerin olmasını. Dolayısıyla da bu ilk gelen mesajın önemli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Fakat şöyle bir baktığımda bu kişi sizi düşünüyor mu? Bakın şöyle açılımın ortasında bir ermiş kartımız var. Evet, düşünüyor. Ama nasıl düşünüyor? Birazcık kendi içine dönük şekilde düşünüyor. Yani ne demek istiyorum? Belki çok kimseyle paylaşmıyor sizinle ilgili düşüncelerini, duygularını. Sizinle de paylaşmıyor olabilir. Ama kendi içinde bu hisleri çok da yoğun, yani özellikle düşünce kısmında kendisini çok yoğun gördüm. Bir de tabii burada biraz sanki böyle zamana yaymış bu kişi yaşadığınız durumları. Duygusallığı var. Duygusallığı yüksek hatta. Sadece böyle zaman zaman fazla irdelediği için bazı durumları, kendi hislerini, sizin hislerinizi biraz böyle irdeleme eğiliminde görüyorum bu kişiyi. Ve hani mesela bugün verdiği bir sözü ya da bugün söylediği bir şeyi yarın acaba mı diye yaklaşan birisi olabilir. Ve burada aşk hayatınıza dair gelen mesaj kartlarında diyor ki beklemeye değecek bir durum içerisindesin. Yani biraz da böyle aslında ilahi zamanlamayı sanki bekliyor ikiniz arasındaki durum. Yani burada illaki kavuşma olacak diye o anlamda aslında söylemiyor. Evet, herkes için farklı bir son olabilir. Ama kiminiz için evet bu bir kavuşmadır. Kiminiz için bu bir yüzleşmedir. Kiminiz için bu bir tekrardan bir şans elde etmektir. Ya da bir iletişim kurmaktır. Beklediğiniz şey her neyse evet bunun gerçekleşme potansiyeli var. Bu kişiyle ilgili niyetinizin, isteğinizin gerçekleşme potansiyeli var. Fakat bunun sanki biraz daha zamanı varmış gibi gösterdi kartlar. Bu kişinin size karşı tutkusu yüksek ve böyle içinden aslında bir takım adımlar atmak geliyor, bir şeyler paylaşmak, bir şeyler konuşmak geliyor ve kalbinin de ruhunun da aslında şu anda size ait olduğunu söylüyor burada.
Ben bu kişinin enerjisini çok böyle aktifleşiyor olarak görüyorum. Yani bir takım hareket almak için şu anda bir heyecan içerisinde, yani bir adım atmak olabilir, bu mesaj atmak ya da tamamıyla bir teklifte bulunmak olabilir bu size karşı. Tabii bu yeni bir kişi de olabilir bazılarınız için. İlla ki hani ex bir partner olmak zorunda değil. Belki hislerini açacak. Belki duygularını paylaşacak. Kesinlikle boş değil bu kişi. Ve bir şeyleri biraz daha böyle kontrollü yapmak istiyor. Belki geçmişte size ya da bir başkasına çok kontrolsüz bir şekilde yaklaşıp biraz daha böyle hani freni patlamış gibi giderek pişman olmuş olabilir. Burada biraz daha kontrollü, biraz daha dengeli yaklaşmak istiyor. Fakat korkmayın. Buradaki enerji şey değil, böyle sizi çok bezdirecek, sizi çok bekletecek bir durumda görmedim. Aslında oldukça heyecanlı, oldukça tutkulu bir kişi görüyorum ve sizi çok fazla düşünüyor. Ve sizi istiyor aslında bu kişi. Yani sizinle beraber de olmak istiyor gibi gözüküyor. Bir tık duygusal anlamda hayal kırıklığı var. Eğer bir geçmişiniz varsa bu sizinle olan geçmişinde olabilir. O yüzden belki biraz daha temkinli davranıyor olabilir. Veya henüz aranızda sizin çok bir şeye geçmediyse bu kendi duygusal geçmiş hayatıyla alakalı diye düşünüyorum. Yani adım atacak ve onu özellikle o içine kapanıklığı var ya sizinle ilgili duygularında, düşüncelerinde, onu böyle çok kimseyle paylaşmayı düşünmüyor aslında, çok istemiyor. Fakat eğer güvendiği, sevdiği birileriyle paylaşmaya karar verirse aslında çevresinden güzel bir destek göreceğini de göstermiş kartlar. Yani bu bir arkadaşıdır, bu bir yakın çevresinden birisidir. Eğer size dair duygularını aktarırsa ki özellikle mesela ortak bir arkadaşınız vesaire varsa, ortak bir tanıdığınız varsa size güzel bir destek olabilir gibi gözüküyor. Zaten size karşı bir hayranlığı var bu kişinin. Yani sizi çok kaybetmek istemiyor. Sizi hani hep şöyle bir şey vardır ya, oradaki kişi şimdi sizin duygularınızı biliyor bu kişi. Ve birazcık öyle olduğunda hani böyle çantada keklik, nasıl da cepte moduna giriyor ya bazı kişiler. İşte burada aslında bu kişi bunları bir süre yaşamış. Sizin duygularınızı bildiği için bir süre kendi içinde Nasılsa beni seviyor, nasılsa beni bekliyor, bekleyecektir. Ya da hani zaten ben de yani şu an beni seviyorken yarın bir başkasını sevemez zaten rahatlığıyla bir süre devam etmiş. Fakat o rahatlık bu kişinin içinden artık çıkıyor arkadaşlar. Yani bu kişi artık sizi bir başkasına kaptırmak korkusu içerisinde. Ve dolayısıyla biraz daha böyle net olması gerektiğini, biraz daha hızlı hareket etmesi gerektiğinin farkında. Sizi çünkü bir başkasına kaptırmak istemiyor. Sizin bir başkasıyla olma ihtimaliniz onu delirtiyor. Bu yüzden de evet belki o bir takım adımlar atmaya çalıştığında da böyle olaylar onu sekteye uğratmış olabilir. Bir takım önüne engeller çıkmış olabilir. Neden? Çünkü burada ilahi zamanlamayı gördük. Aşk hayatınıza dair evet bir şeyler yoluna girecek, girmeye başlayacak. Fakat bir ilahi zamanlama içerisinde olacak bu diyor kartlar. Ben bu kişinin sorumluluk alacağını düşünüyorum. Bu kişi sizinle ilgili sorumluluk alacak. Bunun arkasında biraz da aslında onu itici güç olan kıskançlık olacak. Ya da kaybetme korkusu da diyebiliriz burada aslında. Tam olarak kıskançlık evet belki ikinci planda ama ilk aşamada kaybetme korkusu. Bu kişi artık sizi kaybetme korkusunu içinde hissetmeye başlayacağı için burada size doğru gelecek. Yani o böyle o kıpırtı var zaten. Bakın şu ateş enerjisi zaten burada var. Çoğu kartta çıkmış. Yani bu herhangi bir açılımda her zaman olan bir şey değil. Ki burada gelen şu ilk mesaja da baktığımızda demek ki aslında burada size gelen genel mesaj ne biliyor musunuz? Bence şu. Diyor ki bu kişi sende, merak etme. Bu kişi kendisi sana gelecek. Sana böyle tıpış tıpış gelecek. Mıknatıs gibi düşün. Sen onu çeken bir mıknatıssın. Ve sana doğru gelecek bu kişi. Dolayısıyla sen artık biraz rahatla diyor kartlar. Yani gerçekten biraz böyle rahatlayıp nasılsa o bana gelecek diye düşünmenizi istiyorum. Hatta böyle bir ritüel gibi de olsun bu açılım sizin için. Bu kişi sizi arayacak ya da size mesaj atacak ya da size aşkını itiraf edecek ya da size ikinci bir şans verecek. Yani sizin isteğiniz bu kişiyle ilgili her ne ise aşağıya yorumlara onun ismini yazıp bana mesaj attığın için teşekkür ederim. Bana geri döndüğün için teşekkür ederim. İşte Ahmet, Ayşe neyse ismi. Bana duygularını itiraf ettiğin için teşekkür ederim. Aramızdaki engelleri kaldırdığın için teşekkür ederim. Onunla ilgili ne istiyorsanız bunu cümlelere dökmenizi istiyorum arkadaşlar. Eğer ismini yazmakta çok rahat hissetmiyorsanız ki bence yazın daha etkili olur. Ama baş harfini, isminin baş harfini de yazabilirsiniz. Ve tabii ki de bir ritüel şeklinde yapalım. Videoma beğeni de bırakırsanız, abone de olursanız sevinirim. Bu şekilde niyet ediyorum. Abone olanlara, beğeni yapanlara ve aşağıya niyetini bırakanlara bu enerji hemen ulaşsın. Ve şunu unutmayın. Şimdi mesela burada yapacağınız yorum son yorum olsun, tamam mı? Bu dinlediğiniz açılım son açılım olsun. Yani son açılım derken şöyle, yorumunuzu yazın bu kişiyle ilgili, niyetinizi alın ve hissedin onu o an gerçekten olmuş gibi. Sonra gerçekten böyle hayatınızı güzel bir şekilde devam edin. Beni arayacak mı acaba? Beni düşünüyor mu acaba? Böyle bir süre onları bir bırakın bakalım neler olacak. Göreceksiniz. Bunu böyle bir ritüel gibi yapabilirsiniz. Bu videoyu bir yerlere kaydedip böyle sıkıştığınız anlarda tekrardan açabilirsiniz. Tabii çok sık aralıklarla yapmamanızı öneriyorum. Ama böyle bir kere inanarak yaptığınızda mutlaka işe yarayacaktır. Kanalımdaki diğer ritüel videoları da zaten bana geri dönüşleri çok güzel olan videolar oluyor. Bugün aslında bir ritüel yapmak niyetiyle oturmadım. Ama demek ki öyle gelişmesi gerekiyormuş. Bu yorum yazma işini de gerçekten ciddiye alın. Çünkü etki ediyor. Yazmak, yazıya dökmek, onu görmek, onu yazmak, yazarken oraya akıttığınız enerji çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Eğer özel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Eğer kanalımda daha fazla içeriğe ulaşmak isterseniz ve tarot öğrenme videolarına da ulaşmak isterseniz ekstradan üyelik kısmını, katıl butonunu kontrol edebilirsiniz. Onu da linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Çok seviyorum sizi. İyi ki varsınız. Bir sonraki açılımda görüşürüz. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.